Sevgili gençler, merhaba. Bu bölümümüzde İngilizceden Türkçe'ye çeviri sorularını inceleyeceğiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. The existence of Norse people was very well known to Europeans, though Scandinavia was of little importance to the Christian heart of Europe. Şimdi dikkat etmem gereken şey ne? Yukarıda ilk satırda very well known diye bir şey gördüm. Bu bir pasif yapı. Demek ki ben aşağıda da pasif arayacağım. Sonra yardım edecek neyim var? Though bağlacım var. Bunu da aşağıda arayacağım. Bunlarla hemen bir seçeneklerimize bakalım. İskandinav halkının varlığını Avrupalılar iyi bilirdi. Bakın fiil iyi bilirdi diye geldi ama bana ne lazımdı? Bilinirdi. Çünkü pasif arıyorum. Bunu buradan eleyebilirim. B'ye bakalım. İskandinav halkının varlığı Avrupalılar tarafından çok iyi biliniyordu. Ancak İskandinavya'nın Avrupa'nın Hristiyan kalbi için pek önemi yoktu. Olabilir mi? Olabilir gibi duruyor. Zaten devam aşağıda gördüğüm was little importance da bu pek önemi yok diye karşılık olabilir. Bir C'ye bakalım. İskandinav halkını Avrupalılar kabul ederdi. Bakın fiil değişti. Bilinmekten bahsediyorum ben. Devam etmeme gerek yok. Buradan eleyebilirim. D'ye bakıyorum. Avrupalılar tarafından İskandinav halkının varlığı çok iyi biliniyordu. Ancak Avrupa'nın Hristiyan kalbi için İskandinavya'nın hiç önemi yoktu. Yukarıda ne demişti? Of little importance. Az önemliydi. Çok önem vermiyorlardı ama hiç önemi yoktu demedi. Dolayısıyla D'yi de eleyebilirim. E'ye bakıyorum. Avrupalılar tarafından çok iyi bilinen İskandinav halkının varlığının ve İskandinavya'nın Avrupa'nın Hristiyan kalbinde pek bir önemi yoktu. Yukarıda cümlem ve ile mi bağlandı? Hayır, though ile bağlanmıştı. Dolayısıyla bunu da eliyorum. Elimde ne kaldı? B seçeneği doğru cevabımdır. Peki, şimdi sıradaki sorumuzu bir görelim. Despite the past fears that technological progress would lead to mass unemployment in the agriculture sector in the twenty-first century, the number of people who work in this field is still on the increase all around the world. Bana yardım edecek şeyler ne? En başta gördüğüm despite bağlacı yardım edecek. Bir şeye rağmen diyorum çünkü. Hemen başka nereden yardım alabilirim bakayım. Ee, son satırda who work in this field is still on the increase. Hala artmaya devam ediyor. Ve all around the world. Tüm dünyada hala artmaya devam ediyor. Başka yirmi birinci yüzyıl ifadesi yardım edebilir. Hemen dönelim bir bakalım bakalım. A'da diyor ki geçmişte teknolojik gelişmelerin yirmi birinci yüzyılda tarım sektöründe kitlesel işsizliğe yol açmasından korkuluyordu. Fakat bu alanda çalışan insanların sayısı tüm dünyada hala artmaktadır. Despite nerede?
Yok. Bana ne lazımdı? Buna rağmen. Burada bağlacım fakat atabilirim. Hemen B'ye bakıyorum. yirmi birinci yüzyıldaki teknolojik ilerlemelerin tarım sektöründe kitlesel işsizliğe neden olacağına dair korkulara rağmen, rağmeni gördüm, bir devam ediyorum. Bu alanda çalışmayı tercih eden insanların sayısı tüm dünyada her geçen gün artmaktadır. Şimdi tercih eden ifadesi yukarıda var mı? Hayır, soru kökümüzde tercih etmekten bahsetmedik biz. Ayrıca her geçen gün artmaktadır diyor. Halbuki yukarıda ne demiştik? Still on the increase. Hala artıyor. Her geçen gün de dediğimde day by day demem gerekir. Yukarıda day by day yok, still var. Eleyebilirim. C'ye baktım. Teknolojik gelişmelerin yirmi birinci yüzyılda en çok tarım sektöründe kitlesel işsizliğe yol açacağından korkulsa da bu koşul var mı? Even if'le bir şeyden bahsetmiyorum. Bana despite karşılığı bir şey lazım. Hemen atabilirim. D'ye geçtim. Teknolojik ilerlemenin yirmi birinci yüzyılda tarım sektöründe kitlesel işsizliğe yol açacağına dair past fears, geçmişteki korkulara rağmen despite da geldi. Bu alanda çalışan insan sayısı tüm dünyada, all around the world, hala artmaktadır. Still on the increase. Bu çok doğru gibi görünüyor. Bunu cebimde tutacağım. E'yi de kontrol edip emin olacağım. Hemen bakıyorum. yirmi birinci yüzyılda tarım sektöründe çalışan insanların teknolojik gelişmelerden dolayı toplu şekilde işsiz kalabilecekleri görüşlerine rağmen, toplu şekilde işsiz kalacaklarından bahsettik mi? Yok. Dünya genelinde bu alanda çalışan insanların sayısı artmıştır. Biz ne diyorduk? Hala artıyor. Artmaya devam ediyor. Demek ki E de değil. Ne oldu? Tüm istediğim cevapları C, D seçeneğinde görmüş oldum. Doğru cevabım D seçeneğidir. Evet, yeni sorumuzu görelim. The ancient Greeks were the first European people to learn how to write using a standardized alphabet, and it was also them that introduced the art of writing to the rest of Europe. Antik Yunanlar bir şey yapmış. Ne yapmışlar? Avrupa'da standartlaştırılmış standart bir alfabeyi kullanarak yazmayı öğrenen ilk insanlarmış. Ve ayrıca yazmayı, yazma sanatını da Avrupa'ya tanıtan yine ilk olarak onlarmış. Nereden yardım alacağım? The first European people. İlk. Bu bana yardım eder. Ee, and'le bağlanmış. Orada gördüm. It was also them. Onlar ayrıca şunlardı. Buradaki also da bana yardım edecektir. Bu kadarı yeter mi? Tabii ki yeter. Hemen bakalım. Antik Yunanlar standart hale getirilmiş bir alfabe kullanarak yazmayı öğrenen İlk Avrupa halkıydı. Güzel. Ve V ile bağlamıştık. Doğru gidiyoruz. Yazı sanatını Avrupa'nın geri kalanında tanıtan da, ha, was also'daki da'yı da burada görmüş oldum. Onlar da dedim. Doğru görünüyor ama tabii ki diğerlerini kontrol etmeliyim. B'ye bakıyorum. Avrupalılar için de standart hale getirilmiş bir alfabe kullanarak yazmayı öğrenen ilk halk olan Antik Yunanlar. He, bakın burada iş değişti. Close'a girdi. Yunanları, Antik Yunanları tanımlamış olduk. Benim aradığım bu değildi. Bunlar bunu yaptılar ve bunu da yaptılar demiştik. Yazı sanatının Avrupa'nın geri kalanı tanıtılmasını sağlamıştı. O da yok. B'yi eleyebilirim. C'ye geçtim. Standart hale getirilmiş bir alfabe kullanarak yazmayı öğreten ilk Avrupa halkı. Öğreten mi? Önce öğrendiler, sonra öğrettiler. Dolayısıyla cevabım bu da değil. Sonrakine bakıyorum. Antik Yunanlar bir alfabeyi standart hale getirmeyi ve onu kullanarak yazmayı öğrenen. Alfabe zaten standarttı bakın yukarıda. Onlar standart bir alfabe kullandılar. Standartlaştırılmış bir alfabe kullandılar. Alfabeyi standartlaştırmadılar. Bunu da eliyorum. Dolayısıyla elimizde ne kaldı? A seçeneği bizim doğru cevabımızdır.